Hepinize merhabalar. Ee, olmadı.
<laughs> Bu nasıl bir giriş? <laughs> Neyse biz daha hiç
Ben yapamıyorum oğlum ben ya. Ben o şey e, Minecraft kanalları gibi yapıyorum.
hiçbir zaman giriş yapamayacağız biz bundan sonra. Oha, ters takla attın lan. Evet selam.
Oluyor öyle şeyler.
Bugün Yusuf'a ters takla attıracağım.
Bak şimdi sana da atayım ters.
Şey taban e, yok, tabanca yokmuş ki burada.
Ben Minecraft kanalları gibi giriş yapıyorum.
Ya böyle. <laughs> Hiçbir zaman giriş yapamayacağız.
İnşallah o günleri göreceğiz.
<laughs> Ama bak şimdi yani bıçak gel, bıçak bıçak. Bıçak gel.
Bak bakayım sayfa sıfır mı?
Sıfır. <laughs> Kanka düşmanına hiçbir zaman güvenmeyeceksin C S G O'da.
<laughs>
Yani şey anlamında. Karşı takıma hiçbir zaman güvenmeyeceksin. Bıç bıçak gel diyorlar, adamlar hemen silah çekiyor. O ben seni nasıl öldürdüm? Açıktayken öldüremiyorum. Ka- mini minnacık gözükürken daha iyi öldürüyorum seni. Ya merminin bitmesini bekledim, o kadar oyaladım. Abi, aa nerede lan? He, ama gerçekten.
Alma lan onu. Onu ben de hızladım orada.
<laughs> Oğlum ben seni öldüreceğim her türlü. İntihar etmeye çalıştı oradan.
Yok Allah'ım.
Bir de üç ay sonra üç kişi olacak kanal yani inşallah. O zaman çok daha eğlenceli olur. E bu da ilk video ve bizim umursamamız çok yüksek değil. Diğer kişiler gibi. Çünkü böyle daha güzel.
Şey diyeyim mi? İyi oynuyorum ben.
Bir de bütün oyunlar gelecek neredeyse. G T A beş var bende de, Yusuf'ta yok, o sıkıntı. Ya istese alır ama bilgisayarı değiştirecek. O zaman alacak.
Aynen.
Kanka Erol gelirse zaten öf, çok daha eğlenceli olur. Erol'a C S öğretmek var ama bir de. Neyse öğretmeden sokarız kanala. O çok daha komik olur.
<laughs> Erol abi nasıl ya falan yapar.
Havalara Erol havaya sıkar. Biz Erol'la dalga geçeriz hatta.
Düğündeyiz.
Of.
Helal. Aa.
Hiçbir zaman küsmeyeceğimiz için sonsuza kadar hiçbir zaman, ya o kadar değil de hiçbir zaman küsmeyeceğimiz için hiçbir zaman kanal da kapanmayacak.
Spreyi yanlış yaptım.
Kanal nasıl kapanır? Bu fikirden vazgeçeriz anca öyle.
Aynen, biz vazgeçmeyeceğiz. Sonuna kadar devam.
E, Canım sıkılırsa.
Yo valla umurumda değil.
Ben sanmıyorum ben. Ben sanmıyorum sıkılacağını.
Yusuf da bir aralar şey iki yıl önce falan çekiyordu. Ama Zula çekiyordu, Roblox çekiyordu. Kalitesizdi, Bandicam'le çekiyordu falan. O yüzden tutulmuyordu çok.
Kardeşim reklam yapma.
<laughs> Reklam yapmıyorum oğlum zaten, o uğraşmıyor ki onunla, ortak şu an bu. Abi çok güzeldi yalnız. Sanki burada dövüşmeye gelmişiz gibi çıktık aynı anda. Gel burada dövüşelim.
He.
Ya ısınma bitecek ama.
Keybox.
<laughs> Ama son ama ya son saniyede benim öldürmem lazımdı. <laughs> Prosedür böyle.
Yok ama ben öldürdüm.
Dur bir dakika, E Tamam yazıyorum.
Şey yapsana. A W P'yi.
Hay.
Aha.
A W P mi istiyorsun? Öyle olsun dostum. Ya bir yapsaydım keşke de A W P falan almak için. Bak bak bak. Oralara silahlar atıyor beni yanıltmak için. Aha.
Yok vallahi amacım o değildi.
Ya üç bir yapmaya uğraşmıyorum hiç.
A W P'yi
Ha bak bak bak, Yusuf'un taktikleri işte bunlar. Ama sonra da ölür.
Üf helal lan. Ses kastım lan.
Yusuf, bize söylemek istediğin son bir şey var mı? Ya ama ölüne sormuştum. Niye cevap vermedin?
Sessiz kalma hakkımı kullanıyorum.
<laughs> Öldüğünde bence de sessiz kal. <laughs> Hadi artık, hadi tam ölmeden, hadi ruhun tam çıkmadan bir şey söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani ölüler konuşamaz.
Hadi ruhun daha çıkmadı söyle. Ya oğlum. Bak ruhun bedenden daha tam çıkmadan bir şeyler söyle öldüğü zaman.
Ölüler konuşamaz.
Başına gelince.
Ölüler konuşamaz.
Ama ya sen konuşursun.
<laughs> Konuşamadı. Sen de öylesin, sen de konuşamadın.
<laughs> Biz konuşuruz. İki kolsuz versus atıyor hacı, bu ne?
Aynen. Allah.
Hadi hadi bize söylemek istediğin son bir şey var mı?
Ben vuramamışım.
Ya konuş artık, konuş.
<laughs> Yuh.
Tamam sormayacağım bir daha, görürsün sen.
Küstü.
Küstüm seninle konuşma benimle, kalbimi kırdın pişmiş geldi. Ha, bizim zamanımızda modaydı o, hatırlıyor musun?
Aynen.
Biz biz <laughs> of. Biz böyle beş altı yaşındayken modaydı o kelime.
Yok be, sekiz yaşındaydım. Herkes kullanıyordu.
Yok be.
Annem bile kullanıyordu lan benim.
O kadar da değil. Ve ana sınıfındayken, ana sınıfındayken falan kullanıyorlardı. Yo ben kullanıyordum, o ne lan diyorlardı.
Şşş.
Şşş.
Bir dakika.
Bana buradan sus diyor. Oyuna odaklanacaksın. Tamam hadi hadi sustum. Aslında susmadım çünkü ben susamam. Çünkü çeken ben olduğum için. Bak bak ya.
Yok vallahi seni görmedim ki.
Nasıl görmedin?
Altı D C açtı.
Nasıl görmemeyi başardın?
Yok D C açtı, oyuna bastım, kendi kendine ateş etti.
He tamam.
Oluyor öyle. Altı S C çek.
Tamam. Hayır çekmeyeceğim, hayır. Bak ölümü hemen öl. Hadi bak. Bak benim bölümün başına gittiğinde ben son bir şey söyleyeceğim.
Nereden vurduğumu kes. Nereden vurduğumu kes. Tamam. Aha niye iki tane A K veriyorum?
A K verecek, ne verecek? Allahu Ekber, euzubillahimineşşeytanirracim. Abi ben bir şey yapmadım.
<laughs> Abi ben bir şey yapmadım.
<laughs> Biz şimdi de bu moda, bu kelime moda. Ama hem de C S G O'da kullanılıyor en çok. A W P'de üç bir yapmaya üşenen masum bu niye?
Üf, hissettim çıktım.
Aha. Ya yeter.
Spreyi yapamadım, yanlış yaptım ya.
Bize söylemek istediğin son bir şey var mı?
Söylemek istediğim son bir şey.
<laughs> El işaretinden anladım ne söylemek istediğini. Öldüğünde el işareti. Evet. Bir dakika bir dakika şimdi bir daha bakacağım.
Oo, bakayım. Yok, yok bir şey.
Oğlum var ya.
Yapıyorum.
<laughs> Gördüm ama bala oluyor bunlar. Yusuf'un söylemek istediği son şeyler bu herhalde. Bir daha bak.
İzledim mi görürüm ben videoyu. Oğlum dokuza ekliyorum lan, berbat oynuyorum.
Aa sırt üstü düştü bu sefer. Ya yüzünü görmek istiyorum. Bir dakika, M dört A bir S gel.
Ama bak.
M dört A bir S gel.
Tam tarama başlasın.
Yusuf'un en sevdiği silah M dört A bir S bu oyunda.
Yo değil, nereden? Kim söylüyor onu? Ben oynayamıyorum bile oğlum bu silah.
Sen, sen söylüyorsun oğlum.
Ben bu silahla daha oynayamıyorum bile oğlum.
Yalancının.
<laughs>
Aslında ben oynayamıyorum bununla.
Mumu yatsıya kadar yanarmış.
Isınmadan böyle V S atarsak video çekeceğiz diye böyle olur.
Tıs. Tıs. E'ye bastı. Bak, A K'yi alıyor.
Vurursam buradan ne vereceksin?
Ama vurursun valla. Ama zor.
<laughs> Oğlum sen var ya. Arka plan yatak. Yataktan daha güzel bir arka plan olabilir mi Yusuf sence?
Benim arka plana bakayım, cam.
Cam. Ya cızı!
Of. Bugün de ekmek çıkmadı. <laughs> Çıktı aslında on beş. Ona beş.
Bakayım.
Biz brother... Oğlum ne yapıyorsun? Biz brother teamiz.
Biredir biredir.
Brother.
Kardeş.
Brother.
İngilizce kelimeleri çok güzel kullanıyorum değil mi Berat?
Evet, Yusuf İngilizce profesyonel hacı. Brother.
Tabii. Katil diyelim ona.
Abi Erol gelse, Erol bir an önce bilgisayar alsa zaten. Yusuf ölmekten sıkıldın mı dostum?
Yok kanki şey yok.
Sen yüzüstü düşme de bir yüzünü göreyim.
Yok. Eğlenceli.
Ölmekten sıkılmış olmalısın.
H S atma o zaman.
Teslim olmaya ne dersin? Oğlum neredesin? Sen oraya, ben oraya.
Sen oturdum bekliyorum.
Orada otur bekle. Orada otur öyle.
Klasik her zaman yaptığımız bakayım.
Gelirsem namussuzum diyecektim sen.
Şimdi oturuyorum karşıma, ayakta oynamıyorum ki ben bu oyunu. Oynayayım mı lan ayakta? Dur oynayacağım.
Oyna ayakta oyna. Oha Yusuf ayakta oynama challenge yapıyor.
Dur.
Ama biz göremiyoruz Yusuf. Kameranı açarsan görebiliriz.
Ayakta daha iyi oynuyorum.
Kanka kameranı aç bakayım <laughs> ayakta oynamana.
Ayakta doksan altı vurdum.
Yusuf'ların kırk megabit hızla interneti var tabi.
Tabii kardeşim.
Aslında bizim daha fazla. Bizim Türknet ama bu mahalle uymuyor maalesef.
Eh. X L Superbox uyuyor.
Ya bunların Superbox uf uf ya. Yusuf çok ballısın.
<laughs> G T A beşi beş saatte indiriyorum.
He, G T A beş beş saatte indiriyor. Biz iki günde indiriyoruz oğlum. Abi nasıl ölmüyorsun?
H S M H S M ne lan?
Bir de Yusuf'un map'inde V S atacağız. Burada evet, bu da Yusuf'u o map'te de ezmem lazım.
Aynen bir, bir map'im daha var, orada da atacağız. Helal lan. Helal. Dur kulaklık sıkıştı. Orada e, şey kullanıyoruz ha. Kulaklık mikrofonu.
Kulaklık mikrofonu ben direkt yapay mikrofon.
Bunu söyleyelim yani.
Yani yapay. Hayır, bir dakika, bir dakika. Abi.
Yani doğal mikrofon vardı Berat.
Doğal.
Doğal mikrofon var mı?
<laughs> Doğal mikrofon kullanıyorum ben.
Bırakın getirsinler. Bırakın getirsinler.
Kanka doğada üremiş bu mikrofon. Ya bir dur. Maç bitsin artık.
Helal lan bana. Bitireceğim kardeşim, son kill'i ben alacağım. Bana ne?
Yo bak ikide bir maç sayısı diyor ama öldüremiyorum. Görürsün sen şimdi. Bu sefer öldüreceğim. Çünkü her türlü öldüreceğim. Ya burada cephane hazır zaten. <laughs> Hadi bakayım. Hadi katılıyorum sana. E, şey davet at.
Tamam.
Yusuf'un map'i de güzel çünkü.
Adamı attın.
Yusuf'un map'i de güzel.
Bu arada bir rütbe hesabım on numara beş yıldız.
Yusuf bir level çünkü Yusuf'un beş yüzüncü banlanmış hesabı. Hep vakban yiyordu.
Yok, çüş.
Ama çok sebepsizce vakban yiyordu ya.
Bakın. Şimdi gerçeği söyleyeyim mi?
Söyle.
Diğer hesaplarda ciddi diyorum paralı hile açtım. Ama e, bu, bu en son oynadığım hesap var ya.
Hayda. Aha.
Onda hiç hile açmadım.
Hacı ya gene donuyor. Heh geldi. Taze gevrek sıcak simitçi geçiyor Yusuf'ların oradan. Bizim oradan da geçer şimdi. Bu saatte. Saat on iki. Simitçi böyle. Her simitçinin kendine özel bir tarzı vardır. Değil mi Yusuf? Aa gelmiş. Aa, Yusuf arkandan taze gevrek sıcak simit fon müziğiyle çok güzel V S atacağız.
Ne yapıyorsun lan orada? Ya vallahi abi git ya. Bekle ben camı kapatıyorum.
Yok. Yok yok makarasına dedim oğlum. Taze gevrek sıcak simitçiyle beraber <laughs> V S atalım. Sıcak simit simitçi.
Ne bağırıyorsun be?
Sıcak simit simitçi. Oha nasıl öldün lan?
Eh, kapat. Heh, tamam. Geliyorum.
Gel. <laughs> Ya. Bunu yapacağını biliyordum. Ben önce davranacaktım ya.
Her zamanki gibi ben daha önce davrandım.
Ya dokunulmaz.
X.
Tabanca gel hadi, tabanca tabanca.
Tamam gel.
Tabanca. Teşekkür ederim.
Eski bende niye yok lan o?
U S B kardeşim City olduğum için olabilir mi?
Geç lan P'ye.
<laughs> Bana ne? Hadi.
Elimde değil.
Oo üstümde doğdu lan. <laughs>
Ben de seni arıyorum etrafta.
Üstümde doğdu ya. Hareket edemedim, üstümde doğdun.
Ciddi misin?
Evet hareket edemedim.
A K'yi alıyor yerden.
Yo. Sufa hükmümü sürdüren masum bu niye?
Neredesin lan?
Oraya gider, buraya gider, her yerdeyim ben. <sighs>
Remote time.
Arkada hala taze gevrek.
Geliyorum lan, öbür cam da açıkmış.
<laughs> Ağacı çok komik ya.
Abi sus sus bak video çekiyoruz yapma.
<laughs> Adam ekmeğinin peşinde oğlum.
Dur bir, be altı buçuk liram var. Alsam lan bir tane. Canım çekti ha.
Al. <laughs> Taze gevrek sıcak simit eşliğinde çok güzel. O cidden doğru, ciddi söylüyorum. Oğlum ben U S B ile geliyorum, sen A K ile geliyorsun.
Abim kardeşim sen de al.
Gerçi bir tabanca demedik mi biz? Oğlum tabanca gel diyor, çocuk sen de al diyor.
Mı? Tamam gel lan. Sen de al.
<laughs> Arka plan yatak çok güzel ya. Oğlum.
Üş ölmedi ya.
<laughs> Oğlum Allah nasip etmez.
Lan otuz mermi boşalttım üstüne.
Ya üstüme A K ile araştırma, hadi tabanca ya.
Bak bakayım Saviç'e açık mı?
Değil. Bir dakika.
Bakmış bile.
Değil çünkü.
Bak. Sen de aldın. Ben niye öldürdüm? Ben daha iyiyim çünkü.
He Glock gel. Bana uyar valla.
<laughs> Kardeşim.
Yusuf'un oyunu C S bir altı.
Böyle. Yo, C S G O oynarım. Yani emek versem oynarım.
C S G O'da. Kanka cidden paralı hile mi satın aldın?
Almışım var. Ez Global.
Ne aldın peki, hangi hile? Eğim mi? Şey mi?
Kardeşim hepsi var.
Hep oha. E ben seni öldürüyordum.
Yok hayır ama açmıyordum eğimi falan.
He.
Açsaydım Berat şöyle giderdim bak şimdi.
He biliyorum o hileyi.
Paralı kardeşim Ez Global yazılım.
Kaç para verdin lan?
on dört lira tarzı bir şey olmalı. Bir günlük almıştım.
Oğlum on dört lira mı verdin gerçekten hile için?
Aldığım gün ban yedim.
Of. Ya Yusuf'a.
Ama dokunulmazlığın vardı bana ne?
Geber.
Geber diyor.
Geber, ne yapayım?
Ulan var ya on saniye daha olaydı senin ananın çatına.
Yaşa mı? on saniye olmadı Allah'tan. M P Freeze Time üç yazar mısınız lütfen? Hatta ben direkt yazayım.
Yazmıyorum ben. <laughs> Yazmıyorum.
Oğlum ben benden yana sıkıntı yok.
Ama videoda sıkıntı var işte. Bu saniye.
O yüzden yapma şöyle. O bir dakika, iki F L'ydi değil mi?
He. <laughs> Tek F yazmış.
iki. Ya iki şunu. Bak bir bak bu. C T R L A C T R L C
Ya kardeşim bak.
C T R L V. Bu.
Onu biliyorum zaten.
Hadi yaz o zaman konsola.
Bak yazayım. Bekle yazıyorum.
Hayır işte sen bana yaptın. Bir şey söyle artık. Oha, silahların arasında böyle ölmüş. Çok güzel bir ölüm.
A K ile tarıyor. İnadına A K ile tarıyor.
Ya bak ya bak ya.
Ben inadına U S P ile dalacağım. İki dakika sonra on beş kere ölünce. <laughs> Bak ya. Böyle olur işte.
Ulan elimde Glock vardı be.
Bak çok güzel fakelerim işte.
Çüş be.
Ben böyle fakelerim. Kanka Erol gelse öf.
Tabanca.
Tamam gel. Bak bak. <laughs> doksan.
<laughs> Ya doksan altı.
<laughs>
üç can var lan.
Oğlum bence sen adam gibi oyna.
Üflesem öleceğim lan.
Adam gibi oyna.
Üflesem öleceğim. Bak şimdi bak. Püf. Kendi kendine bıçak aldım. Ne oluyor lan? He, mouse hazır.
Öldü. Geber lan. Oğlum, o zaman biz burada bitirelim, ne dersin?
Çok kötü oynadım. Dur lan şunu bir on yap. Aa.
Bana ne, hadi ben bitiriyorum, görüşürüz. Bir şey demek istiyor musun?
Berat, Berat dur bir dur.
Bitirdim bile. Hadi bitiriyorum, görüşürüz. Bir şey.
Pies.
Bye. Hadi bay bay.
Pies.